Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM herkese selam. General Mobile G M beş Plus batarya değiştireceğiz. Batarya değiştirmeden önce birkaç tane tüyo vermek istiyorum. Diyelim şarjınız yüzde yetmiş, internete girdiniz, konuşma yaptınız, bir bakmışsınız yüzde yirmi kalmış. Neredeyse telefon kapanacak. Telefon kapanıyor. Tekrar açmak istediğiniz zaman bakıyorsun yüzde seksen beş olmuş. Evet, sizlerin de böyle bir sorunuz varsa batarya bitik olduğunu gösteriyor. Bilginiz olsun. Batarya alırken nelere dikkat etmek gerekiyor? Bataryanın tarihine dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de yan sanayi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ama paranız ona yetiyorsa tabii o size kalacak bir şeydir. Ona karışamayız. Telefonu açıkken işlem yapmıyoruz. Telefonu kapatıyoruz. Söylemiş olduğum gibi telefon şarjı yüzde yetmiş beşteyken bir arama yaptınız. İnternete girdiniz. Bir bakmışsınız yüzde yirmi beş kalmış. Telefon kapanıyor yazıyor ekranda. Bir bakmışsınız telefon kapanmış. Tekrar açmak istediğiniz zaman bakıyorsunuz şarjı yüzde yüz. Veya da şarja takıyorsunuz. Hani şarjı bitmiş ya, yüzde yirmi kaldı. Şarjı bitmiş. Şarja takıyorsun, bir bakıyorsun yarım saate şarjı yüzde yüz olmuş. Tekrar bir konuşma yapmak istiyorsunuz. Bir bakıyorsun şarjı tekrar yüzde kırkın aşağıya indi. Yani dediğim gibi böyle bir sorunuz varsa sorun batarya olduğunu gösteriyor. Batarya değiştirebilirsiniz. Batarya değiştirmek için çok basit. Bunu sizler de yapabilirsiniz. Cihazı sökmek için ilk önce cihaz açıkken kapatıyorsunuz. Arka kapakta başlamanız gerekiyor. Arka kapağı sökmek için herhangi bir civata bağlantısı yok. Arka kapak tırnaklıdır ve plastik. Dikkatli bir şekilde arka kapağın şu kısımda tırnak yardımıyla sökebilirsiniz. Bir de cihaz çok ısındığı zaman o da bataryadan yapar. Bilginiz olsun. Telefonu şarj ederken yan sanayi ürün kullanmayınız. Biz bunu defalarca söylüyoruz. Hani gavrun dediği gibi ucuz etin suyu karadır. Hani yirmi milyonluk şarj aleti var. Bir de yetmiş milyonluk şarj aleti var. Evet, bunu dediğim gibi yan sanayi bataryada tavsiye etmiyorum. Yan sanayi şarj aleti de kesinlikle tavsiye etmiyorum. Orada duyurmuş olayım sizlere. Ha dersin ki ya İzzet Bey, benim param buna yetiyor. Eyvallah, doğrudur. Paranız ona yetebilir ama biraz beklemeniz gerekiyor. Paranız olunca orijinali alın ve kullanmaya devam edin. Bir de arka kapağı sökerken eğer ilk defa sökülüyorsa batarya ile arka kapak arasında bir yapışkan oluyor. Onda da dikkat etmeniz gerekiyor.
Arka kapağı söktük. Gördüğünüz gibi şurada tırnakları var. Tırnakları da plastiktir. Kolay bir şekilde kırılıyor. Buna dikkat etmeniz gerekir. Evet, gelelim bataryaya. Batarya sökmek için şurada buzzer kısmı sökmüyorsunuz. Şurada bir kapak var. Şu dört civata var. Onları söküyorsunuz. Evet, şu koruma kapağı kaldırıyoruz. Burada civatalarımız var. Bunları da söküyoruz. Batarya değiştirmek için. Evet, mutlaka şu kapağı kaldırıyorsunuz. Çünkü batarya soketleri orada olduğu için. Batarya soketini sökmek için demir aparat kullanmıyorsunuz. Plastik bir aparat kullanmanız gerekiyor. Bunlar gibi, gördüğünüz gibi. Şurada batarya soketini dikkatli bir şekilde söküyorum. Evet, batarya eğer ilk defa sökülüyorsa altta yapışkan olur. Biraz da zor sökülür. Ama daha önce söküldüyse kolay bir şekilde sökülür. Eğer yapışkanı varsa da bir saç kurutma makinesiyle ya da hava makineyle ısıtmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Ve bu daha önce sökülmüş. Bir de batarya sökerken şu filmlere dikkat etmeniz gerekiyor. Şuradaki siyah film bu ekran filmidir. Bu koptuğu zaman ekranda değiştirmek zorunda kalırsınız. Şu ara görmüş olduğunuz film de şarj soketi ile anakart bağlantısıdır. Bunlara lütfen dikkat etmeniz gerekiyor.
Eğer ki el beceriniz varsa, benim de merakım var. Takım taklavatım var. Ben bunu değiştirmek istiyorum ki elimde de geliyor. Değiştirebilirsiniz. Ama eğer elinizde gelmiyorsa kesinlikle tavsiye etmiyorum. Hani kaş yapmaya çalışırken göz çıkarmaya benzer. Hani batarya değiştirmek istediğiniz zaman ekran soketini koparırsınız ya da ekran filmi koparsınız. Şu aradaki soketi koparırsınız. Bunlara çok hassas işler. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ama benim elimde geliyor. Ben bunda hani merak da ediyorum. Değiştirmek istiyorum. Tabii ki değiştirebilirsiniz. Diyelim batarya kaç para? Batarya diyelim yetmiş T L'ye aldınız. Bunu bir telefoncuya gittiğiniz zaman yani ne olur? yüz milyona değiştirir. otuz milyon cebinizde kalır. Ama şu da var. Hani karı varsa zararı da var diyoruz ya. Diyelim otuz T L için otuz T L için bir telefoncuya gitmemek için, telefoncuya gitmemek için hani otuz T L vermeyeceksiniz ya. Diyelim batarya değiştirmek istediğiniz zaman şu filmi kopardınız. Ekranı dört yüz elli milyon. Bir de o riski de göze almak lazım. Bunu da söylemek istiyorum sizlere. Dediğim gibi batarya değiştirirken iyi bir şey takmanız gerekiyor. Tarihe dikkat etmeniz gerekir. Bir de şöyle bir atasözü var. Hani diyor ki ben ucuz mal alacak kadar zengin değilim. Bu ne anlamına geliyor? Hani ucuz mal aldığınız zaman yani fakir mi oluyorsun? Hayır. Diyelim yan sanayi veya da e, ucuz bir şey aldığınız zaman kaç paradır diyelim? otuz T L aldınız. Bunun orijinali kaç para? elli T L. E, yan sanayi ya da ucuz olduğu için ne olur mesela? Hani bir senede beş tane takarsınız. beş tane taktığınız zaman hesaba vuruyorsunuz. Orijinali fiyatı geçiyor. Hani o anlamda dediğim gibi hani ucuz mal alacak kadar zengin değilim. Evet, anlamı da budur. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Evet, gelelim bataryamıza. Batarya, bu da güçlü bir batarya. Bundan tavsiye ediyorum. Yani aldığınız yerde tabii ki anlaşmaya bağlı. Garantisi de mevcut. Mesela toptancıda ben alırken bunun bir sıkıntı olduğu zaman değiştirebiliyoruz. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, şunu göstermek istiyorum. Şurada tarih mevcut. iki bin yirmi üçüncü ayında. Şöyle ekrana göstereyim. Şurada tarih yer almakta. Bu tarih çok önemli. Mesela bu tarih iki bin on yedi olabilir. iki bin on yedi yani işte iki bin yirmi bire girdik. dört senelik batarya. Bu batarya zaten raf ömrü bitiyor. Bunu takmanın bir anlamı yok.
Ya belirli markalar var. O markaları aldığınız zaman hani orijinalden daha fazla gidiyor. Bilginiz olsun. Diyelim bu üstündeki orijinal. Üstteki orijinal. Bu iki bin on altı. Bu bataryayla telefonla beraber üretilmiş. Burada yazıyor zaten. iki bin on altı sıfır altı sıfır bir. Şurada. Gördüğünüz gibi. Bu bataryanın zaten ömrü bitmiş. Ama söylemiş olduğum gibi yan sanayi değil de hani markalı bataryalar aldığınız zaman hani orijinal olmasa bile orijinalin görevini görmektedir. Bunu da duyurmuş olalım. Bataryamızı takmadan önce çift taraflı bant kullansak. Çünkü hani bazen telefonlar böyle sallandıkça kibrit kutusu gibi sallanıyor. Bazen bana geliyor müşteri diyor ki ya İzzet Bey telefon içinde bir şey sallanıyor. Evet, meğer bataryaymış. <laughs> Bilginiz olsun. Evet, şöyle çift taraflı bant kullanacağız. Çift taraflı bant yapıştırdıktan sonra şu üstteki korumayı kaldırıyorsunuz. Ve bataryanın yapışmasını sağlıyor. Evet, şu filme denk gelmesin, şu iki filme. Çünkü batarya tekrar değiştirmek istediğiniz zaman o filme zarar verebilirsiniz. Çok önemli. Evet, şurada da tarih yer almakta. Evet, iki kısmında da tarihi var. Bu aldığımız firmanın tarihi, şuradaki de bataryanın firmanın tarihi gördüğünüz gibi. Hem firma tarihi var. Diyelim bunu üretici firmada aldı. İşte toptancı kendi etiketini bastırdı. Şurada da tarihi yer almakta. Bilginiz olsun. E şöyle batarya soketi gördüğünüz gibi bak ta nereye geliyor. Şöyle. Evet, bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Hemen göstermek istiyorum.
Tam isabet etmesi gerekiyor. Alt sokete. Alt sokete de takarken dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bazen insan gücünün farkına varamayabilir ve alt soketi zarar görür ya da anakart zarar görür. Evet, şöyle soketleri kapattık. Evet, hemen koruma kapağı da takıyoruz. Bu koruma kapağı üstünde olduğu zaman batarya, hani telefonunuz yere düşerken batarya soketinden çıkmaz. Bilginiz olsun. Evet, şimdi açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve cihaz açılırken geri kalan cıvatalarını yerine takalım. Tornavidanız cıvata tutmuyorsa şöyle mıknatısa sürterek vidanın tutmasını sağlıyor. Evet, şu anda cihazımızı